Buyurun Sayın Oluç.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. Bugün on Ekim, ülke tarihinin en katlı, kanlı katliamının üzerinden sekiz yıl geçti. IŞİD'li katiller yüz dört canımızı bizden aldı. Hem de barış taleplerini dile getirmek üzere Ankara Garı'nın önünde toplanmış olan insanların arasından. on Ekim iki bin on beş günü Ankara Tren Garı kavşağında KESK, DİSK, T M M O B ve Türk Tabipler Birliği'nin düzenlediği barış mitingine giden grubun bulunduğu bölgede saat on sıfır dörtte meydana gelen bombalı saldırıda yüz dört kişi hayatını kaybetti. Ee, katliamın sanıklarının büyük çoğunluğu firari, sorumluluğu bulunan kamu görevlileri yargılanmadı. Daha önceden sanık konumunda bulunanların sonradan tanık olarak dinlenerek tahliye edilmeleri yaşandı. Bütün bu süreç bize şunu gösterdi. Devletin bir kesimi yüz dört canın nasıl ve ne için öldüğünü sorgulamak yerine IŞİD'li katilleri savunma refleksiyle hareket etti. İşbirliği yaptı yani ve bu da bu durumda yargılamaya sirayet etti. Yapılan yargılamada esas sorumlular yargılanmadan, çoğu sanık bulunmadan, gerekli evraklar tedarik edilmeden yasak savma niteliğinde bir karar verildi ve neticede aslında hiçbir şey yapılmadı. Bizler hala bu kanlı katliamın nasıl bir girişim olduğunu bilmiyoruz diyenlere söyleyelim. Biz biliyoruz bunun nasıl bir şey olduğunu. Hiçbir kamu görevlisinin yargılamaya dahil edilmemesi bu katliamın niteliği konusunda bizlere gerekli ve yeterli mesajları verdi. Bugün on Ekim'de sekiz yıl sonra bir kez daha bu gerçeği söylüyoruz. Katliamın arkasında kimlerin olduğunu, devletin hangi kesimlerinin, hangi birimlerinin bu katliamın hazırlayıcısı ve kolaylaştırıcısı olduğunu biliyoruz. Bunu bir kez daha vurguluyoruz ve lanetliyoruz. Değerli vekiller, yedi Ekim Cumartesi sabah saatlerinden itibaren İsrail ve Filistin arasında son yıllarda yaşanan en şiddetli savaşa tanıklık ediyoruz. İki taraf arasında süren savaşta sivillerin katledilmesini, cenazelere ve rehinelere işkence edilmesini, yaşam alanlarının bombalanmasını asla kabul etmiyoruz. Bir an önce tarafları bu ölüm ve kıyım yarışından vazgeçmeye çağırıyoruz. Yaşanan çatışmalarda sivillerin açıkça hedef alınması iki halk arasındaki düşmanlığı da derinleştirmektedir. Bunu bir kez daha vurguluyoruz. Yeşil Sol Parti olarak İsrail'in Filistin'i işgal etmesini reddediyoruz. Filistin halkının özgürlük mücadelesini bugüne kadar savunduk, savunmaya devam ediyoruz. Bölge devletleri başta olmak üzere bütün güçlere iki tarafında barışçıl çözümde ortaklaşması için gereken bütün çabaları göstermeye çağırıyoruz. Bizler Filistin-İsrail arasında on yıllardır süren, yaşanan savaş ve işgallerin neden olduğu şiddet ortamına karşı adil, demokratik çözümün ve barışın tarafıyız. Yaşanan son büyük savaşla birlikte bir kez daha açığa çıkmıştır ki ateşi ateşle söndürmek mümkün değildir.
Orta Doğu'daki temel iki mesele olan Filistin ve Kürt meselesi çözülmeden Orta Doğu'da sorunların çözülmeyeceğini yıllardır acı bir biçimde tecrübe ediyoruz. Bunu dile getiriyoruz ve bunun çözümünün ortaya çıkarılması için mücadele ediyoruz. Şimdi bakın, halkların Orta Doğu'da binlerce yıl bir arada ve barışçıl yaşama deneyimine sahip olduğu bu coğrafyada huzuru tesis etmenin en doğru yolu demokratik ve barışçıl çözümleri esas almaktır. Bizler Orta Doğu'da şiddetin, ölümü ve iktidarcı anlayışların değil, halkların bir arada barışçıl yaşamının tarafındayız. Eşit koşullarda bir arada yaşamının tarafındayız. Demokratik ve barışçıl yaşamı bu toplumlara, bu topraklara hakim kılmak her zamankinden daha güçlü bir şekilde kendisini dayatmaktadır. Ve Orta Doğu'da yaşadığın, yaşanan yoğun gerginlik, çatışma ve savaşlar demokratik bir dönüşümü zorunlu kılmaktadır. Bu yaşananlar bir kez daha bize bunu gösteriyor. Şimdi bakın, bir bölgeden söz edeceğim. Kuzeydoğu Suriye. Bir tarafta Filistin-İsrail çatışması ve savaşı, öbür tarafta Kuzeydoğu Suriye'de yaşananlar. Bu bölge, Kuzeydoğu Suriye ya da Rojava dediğimiz bölgede iki bin yirmi nüfus sayımına göre ne kadar insan yaşıyor biliyor musunuz? beş milyon insan yaşıyor. Belki şimdi iki bin yirmi üç oldu, bu sayı artmış olabilir. Burada Kürt, Arap, Süryani, Ezidi halkları, Müslümanlar, Hristiyanlar birlikte yaşıyorlar. Birlikte bir yaşam oluşturuyorlar. O orada çocuklar okullara gidiyor. Orada insanlar üretim yapıyorlar. Üretim alanları var. Yani sizin burada Ankara'da nasıl bir yaşam kuruyorsanız işte Rojava kentlerinde,
Buyurun Sayın Oluç.
işte Rojava kentlerinde de, Kuzeydoğu Suriye'de de öyle bir yaşam kuruluyor. Dediğim gibi çocuğu var, yaşlısı var, erkeği var, kadını var, üretim yapılıyor, okullarda eğitim yapılıyor, sağlık birimleri var, enerji üretiliyor, bir yaşam var orada. Şimdi bu yaşamın olduğu yeri bir askeri garnizon sanarsa, sanırsanız büyük hata yaparsınız. Ve bu hatanın sonucunda hiçbir suçu olmayan insanların ölümüne yol açarsınız ve bugün yaşanan odur. Şimdi Dışişleri Bakanı şöyle bir tehdit savurdu. Dedi ki bütün altyapı, üst yapı tesisleri, enerji tesisleri topyekun meşru hedeftir. Ne yapmak istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şimdi beşinden itibaren elimizde listesi var. beş Ekim'den bugüne kadar bombalanmış olan yerlerin listesi var. Baktığımız zaman ne görüyoruz biliyor musunuz? Sivillerin yaşadığı alanların bombalandığını görüyoruz. Çocukların ve sivillerin ölmekte olduğunu görüyoruz.
Buyurun Sayın Oluç.
Bu kabul edilebilir bir şey mi? Filistinliler ölürken hep beraber haklı bir şekilde itiraz edeceğiz ama Kürtler ölürken ellerimizi alkışla e, çırpacağız. Böyle bir şey olabilir mi? Yani Orta Doğu'da Kürt sorununu ve Filistin sorununu çözmezseniz Orta Doğu'da barış olmaz, Orta Doğu'da demokrasi olmaz, Orta Doğu'da esas itibariyle emperyal güçlerin at oynattığı bir alan olmaya devam eder. Dolayısıyla bir kez daha çağrı yapıyoruz. Bakın, Adalet ve Kalkınma Partisi Ömer, e, Sözcüsü Ömer Çelik'teki dedi ki, prensip olarak söyleyeyim, her türlü sivil ölüm kaybına karşıyız. Filistin için söylüyor. Bu bakımdan hangi taraftan olursa olsun sivillerin kaybına yol açacak şiddetten uzak durulması gerektiğini ifade ediyoruz. Çok güzel, bunu Kuzeydoğu Suriye için de söyleyeceksiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki, Filistin-İsrail savaşı için yeni söyledi bunu. Savaşın da bir adabı vardır. Ne İsrail ne de Filistin topraklarında
Toparlayın Sayın Oluç.
Ne İsrail ne de Filistin topraklarında tek bir masumun kanının akmaması gerektiğini söylüyoruz dedi. Camilerin bombalanması, sivillerin öldürülmesi asla kabul edilemez dedi. Savaşın bir adabı, bir ahlakı vardır dedi. Tüm taraflar buna uymak zorundadır dedi. Bir şey daha söyledi. Adil bir barışın kaybedeni olmaz dedi. Biz de aynen böyle düşünüyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu İsrail Filistin için söylüyorsa Kuzeydoğu Suriye ve Rojava için de orada yaşayan Kürt, Arap, Süryani, Ezidi halkları için de söylemek zorundadır. Çifte standarttan vazgeçmek gerçekten Orta Doğu'ya demokrasi, barış, adalet getirmek istiyorsa bu iktidar böyle davranmak zorundadır. O saldırıların hepsini kınadığımızı bir kez daha açık bir şekilde ifade etmek istiyorum.